1900'lü yılların başlarına kadar insanların en önemli ölüm nedeni neydi biliyor musunuz? Cevap savaşlar, doğal afetler ya da kıtlık değil. En büyük düşmanımız gözle göremediğimiz mikroskobik katillerdi. Yani bakteriler. Basit bir çizik, küçük bir ısırık ya da yediğimiz bir meyve bile bakterilerin yol açtığı enfeksiyon yüzünden bir ölüm fermanına dönüşebilirdi. İnsanlık bu görünmez avcılara karşı neredeyse tamamen çaresizdi. Ta ki 1928'in o şanslı gününe kadar. 6 Ağustos 1881'de dünyaya gelen Alexander Fleming, İskoç bir doktor ve bakteriyologtu. Birinci Dünya Savaşı sırasında sahra hastanelerinde görev yapmış, basit yaraların bile enfeksiyon nedeniyle nasıl ölümcül hale geldiğine tanıklık etmişti. Bu yüzden hayatını insan vücuduna zarar vermeden yalnızca bakterileri yok edecek bir çözüm bulmaya adamıştı. Aradığı cevap Fleming'in meşhur dağınıklığı sayesinde geldi. Tatil dönüşü çıkarken tezgahın üzerinde unuttuğu bakteri dolu kaplardan birinde tuhaf bir şey fark etti. Kabın içine bulaşan bir küf mantarı etrafındaki ölümcül bakterileri yok etmiş, kendine korunaklı bir alan yaratmıştı. Daha az meraklı biri bu kirlenmiş kabı muhtemelen çöpe atardı. Ancak Fleming bunun insanlığın kaderini değiştirebilecek bir fırsat olduğunu gördü. Küfün salgıladığı ve penisilin adını verdiği bu madde görünmez katillere karşı ilk etkili silahtı. Fleming'in bu tesadüfi keşfi daha sonra başka bilim insanları tarafından geliştirilip milyonlarca doz üretildiğinde insanlık tarihinin akışını kökünden değiştirdi. Artık ameliyatlar daha güvenli biçimde yapılabilir, yaralar tedavi edilebilir, sayısız hastalık kontrol altına alınabilir hale gelmişti. Ortalama insan ömrünün uzamasındaki en büyük etkenlerden biri o dağınık laboratuvarda keşfedilen küf, insanlığın kaderini değiştirmişti. Yarın görüşmek üzere.